Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracehum ve la'ana a'daahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresine devam ediyoruz Burhan tefsirinde. 125 ve 129. ayetler. Vahidna ila İbrahim ve İsmail en tahhira beyti lit-taifin vel akifin ve. Allah diyor ki İbrahim'le İsmail'e biz vahyettik ki, ahit verdik, görev verdik ki evimi orada bulunanlar için, tavaf edenler için, bulunanlar için, rükû ve secde edenler için tahir etsinler, temizlesinler. İbrahim dedi ki, ey Rabbimiz bu evi, bu beldeyi emin, güvenilir kıl ve onun ehlini ürünlerle rızıklandır. Kim iman ederse onlardan Allah'a ve ahiret gününe onları rızıklandır. Allah dedi ki kim de o zaman küfrederse onu az bir vakit faydalandırırım, sonra onu cehennem azabına mecbur bırakırım ve ne pis bir varış yeridir. İbrahim evin temellerini yükselttiğinde İsmail'le beraber dediler ki Rabbimiz bizden bunu kabul etsen çokça işitensin, çokça bilensin. Ey Rabbimiz bizi iki Müslüman kıl senin için ve zürriyetimizden de Müslüman bir ümmet kıl, sana Müslüman olsunlar ve bize haccın amellerini göster. Tövbemizi kabul et. Sen Tevvabur Rahimsin. Ey Rabbimiz onların içinden bir Resul gönder. Onlardan olsun. Onlara ayetlerini okusun senin. Kitabı öğretsin onlara, hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Çünkü sen aziz ve hekimsin. Ayetler bunlar. Birinci rivayet Tabersi'nin tefsirinden getirmiş. İbn Abbas'tan geliyor. İbrahim Aleyhisselam İsmail'in Hacer'i getirip Mekke'ye bıraktığında, konu birazdan geleceğiz detaylı olarak. Mekke'ye bıraktığında bir müddet sonra Curhum kabilesi geldiler. Mekke'ye yerleştiler onların yanına. İsmail Curhum'dan bir kadınla evlendi. Hacer öldü. İsmail imrate minhu ve Hacer. Hacer netice sonrasında öldü, vefat etti. İbrahim Sare'den Hacer'e gelmesi için izin istedi. O da izin verdi onları ziyaret etsin diye. Yani İsmail Aleyhisselam'ı ziyaret etsin diye sonrasında. Ama şart koştu ki inmesin, yani bineğiyle ziyaret etsin ve geri dönsün. Onların yanında konaklamasın. İbrahim Aleyhisselam geldi. Hacer vefat etmişti. İsmail'in evine gitti.
Karısına dedi ki yoldaşın nerededir? Dedi ki burada değil, avlanmaya çıktı. İsmail haremin dışına avlanmaya çıkmıştı. Döndüğünde İbrahim dedi ki, yani haremin dışına çıkıyordu, avlanıp geri dönüyordu. İbrahim Aleyhisselam dedi ki misafire verecek bir yiyeceğin var mı? Dedi ki benim hiçbir şeyim yok yanımda. Kimse de yok. İbrahim dedi ki eşin geldiğinde ona selam söyle ve de ki evinin kapısının eşiğini değiştirsin. İbrahim Aleyhisselam gitti. İsmail Aleyhisselam geldi ve babasının kokusunu duydu. Dedi ki karısına birisi geldi mi buraya? Dedi ki evet, bir ihtiyar geldi. Şu şu sıfatlarda birisi. Ve anlatırken onu hafife aldı bu şekilde. Küçümseyerek anlattı. Dedi ki sana bir şey dedi mi? Dedi ki evet. Bana dedi ki eşine selam söyle, kapının eşiğini değiştirsin. İsmail Aleyhisselam da onu boşadı ve başka birine evlendi. Çok müddet geçmeden tekrardan İbrahim Aleyhisselam Sare'den izin istedi ki İsmail Aleyhisselam'ı ziyaret etsin. Geldi yanına. Yine şart koştu. Ziyaret et ama orada konaklama, geri dön. O da İsmail Aleyhisselam'ın kapısına geldi. Karısına dedi ki yoldaşın nerededir? Dedi ki avlanmaya çıktı. İnşallah gelir birazdan. Dedi ki Allah rahmet eylesin, aşağı in. Misafir edeyim ben seni. Hizmet edeyim. Dedi ki yanında misafire verecek yiyecek var mı? Dedi ki evet. Sütle et getirdi. İbrahim Aleyhisselam da ona bereket duası etti. İmam diyor ki yani rivayette eğer o günüsü ekmek getirseydi, arpa getirseydi, buğday getirseydi, hurma getirseydi bunların bereketi daha fazla olacaktı. Çok daha artık olacaktı bunlar. Arzda bunlar çok fazla olacaktı. Onun yerine etle süt fazla. İbrahim Aleyhisselam'ın bereket duasından sonra. Dedi ki in, başını yıkayayım ben senin. O inmedi ve bir makam getirdi, bir taş getirdi ki İbrahim Aleyhisselam'ın makamı diye meşhur olan şey. Taş getirdi. İbrahim Aleyhisselam sağ ayağını taşın üzerine bastı. Orada ayağının izi çıktı. O da sağ tarafını yıkadı bu şekilde. Sonra sola getirdi. Sol ayağıyla da taşa bastı, eğildi ve sol tarafını yıkadı. Ona dedi ki eşin geldiğinde ona selam söyle benden ve ona de ki kapısının eşiğini sağlam tutsun, daim etsin. İsmail geldiğinde babasının kokusunu hissetti. Dedi ki karısına birisi geldi mi? Dedi ki evet, bir İhtiyar şeyh geldi. İnsanların yüz olarak en güzeliydi. Yüzü çok güzeldi, kokusu çok hoştu. Çok güzel kokusu vardı. Bana şöyle şöyle söyledi. Ben de ona şöyle şöyle söyledim. Başını yıkadım. Bu da onun ayak izidir ki aşağı inmedi. Taşa bastı orada. Bu da onun ayak izidir. İsmail Aleyhisselam dedi ki o İbrahim Aleyhisselam'dır. Sonra eğildi, bastığı taşı öptü ve ağladı. Ayrı bir böyle gelmiş. Sare İbrahim Aleyhisselam'a izin verdiğindeki ziyaret etmesi için nasıl yaptı? Gitti geldi, arada bayağı mesafe var. Dedi ki İmam Aleyhisselam tuviyetil ard lehu. Arz ona katlan, yani tayyül arz yapıyordu. Yani bir saatlik mesafeyi bir saniyede kat ediyordu. Bu şekilde gitti ve geldi. Oyalanmadı bu şekilde. Devamında böyle geliyor şimdi. Ukbe İbni Beşir'den, Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi bina etmesini emretti. Ve temellerini yükselsin ki insanlar görsünler, hac amellerini yapsınlar. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam beyti bina ettiler. Hacer-i Esved'in yerine geldiklerinde her gün bir saf, bir sıra beton, tuğla dizdiler oraya, taş dizdiler. Hacer-i Esved'in yanına geldiklerinde, o hizaya geldiklerinde Ebu Cafer Aleyhisselam diyor ki Ebu Kubeys Dağı İbrahim'e seslendi. Dedi ki benim yanımda senin için bir emanet var. Hacer-i Esved'i Ebu Kubeys Dağı ona verdi ki o zaman orada emanet duruyordu o taş. O da şu anki bulunduğu yere o taşı Hacer-i Esved'i yerleştirdi. Sonra İbrahim Aleyhisselam ezan okudu insanların içinde hac için. Ki ayrı rivayette konu çok detaylı geliyor bu şey. Nasıl oldu? Dedi ki ey insanlar, ben Halilullah İbrahim'im, Allah size bu beyti hac etmenizi emrediyor. Ve kıyametin gününe kadar ki hac edecekler ona icabet ettiler. Lebbeyk lebbeyk diyerek. Kimisi annesinin rahmindeyken icabet etti, kimisi babasının sülbündeyken icabet etti. Ve hali hazırda da hayatta olanlar icabet ettiler. Konu detaylı burada gelmiyor şimdi. Her kim kaç sefer lebbeyk lebbeyk dediyse lebbeyk sayısınca evi hac edecekler. Allah onlara o kadar hac yazmıştır. Onun nidasına ilk cevap veren Yemen ehli oldu. İbrahim Aleyhisselam ve ehli beyti hac ettiler. Bina ettikten sonra. Diğer bir rivayet. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. Ebu Cafer Aleyhisselam dedi ki Ayette gelen Allah'ım onun ehlini, semerat diyor burada, ürünlerle rızıklandır. Onun ehli dediği gerçekte yani Kabe'nin sahipleri, imamlarımız. Onları kalp sevgisiyle rızıklandır. Yani insanları onlara meylettir. Her bir yerden insanlar onlara doğru gelsinler. Onun ehlini rızıklandır. Yani orada yaşayanlara elma, armut, arpa ver manasında gelmiyor burada. Kabe'nin ehlini ürünlerle rızıklandır. Yani kalp sevgisiyle kastettiği bu burada. Şimdi ayrı bir rivayet var. Tefsir-i Kummi'den nakletmiş burada. Uzunca bir rivayet. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Dedi ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Şam'ın badiyesine inmişti. Badiye şehrin yerleşim yerinin dışında yerleşime uygun, yaşamaya uygun çöllük bir alan. Yani suyu var, ekim yeri var ama şehirden uzak. Buraya derler badiye. Orada yaşayanlara derler bedevi. Manası bu gerçekte bedevinin. Yani şehirden uzakta yaşayan ama yaşama uygun elverişli bir yerde yaşayan kimse, o kısma derler badiye, yaşayan da bedevi denir. İbrahim Aleyhisselam Babil'den çıktığında, yani sürüldüğünde Babil'den geldi Şam'a, Şam nahiyesine. Orada yaşamaya başladı. Hacer'den İsmail Aleyhisselam doğduğunda Sare bundan dolayı çok dertlendi, çok hüzünlendi ki çünkü bir oğlu, yani bir çocuğu olmadı İbrahim Aleyhisselam'dan. Sare'den bir çocuk olmadı. Hacer'den olunca o dertlendi. Bunun akabininde İbrahim Aleyhisselam'a sürekli eziyet etmeye başladı Hacer'den dolayı. Onu sürekli rahatsız ediyordu. İbrahim Aleyhisselam bu durumu Allah Azze ve Celle şikayet etti. Sare'den duyduğu sıkıntıdan dolayı. Allah vahyetti ona. Dedi ki ey İbrahim, kadınların misali eğik kaburga kemiği gibidir. Eğer onu haline bıraksan, bu şekilde hayat sürsen ondan istemta'ate, onunla bir yaşam sürersin, fayda görürsün. Yok, eğer onu doğrultmaya kalksan keser daha kırarsın. Kadınlar böyledir. Yani nasılsa böyle idare edeceksin. Ve sonra Hacer'le İsmail Aleyhisselam'ı oradan çıkartma emrini verdi ki eziyetlerine katlanamadıkları için onları Şam'ın badiyesinden çıkarttı. Dedi ki ya ey Rabbim, nereye çıkartacağım ben bunları? Dedi ki haremime, emin olan haremime ve yarattığım, arzdaki yarattığım ilk toprak parçasına. Orası Mekke'dir. Allah ona Cebrail'den Burak'ı indirdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi miracı çıkarken bindiği o binek.
Hacer'i, İsmail'i yüklendiler, bindirdiler İbrahim Aleyhisselam'la beraber. Hareket ettiler. İbrahim Aleyhisselam yolda nerede bir yeşillik bir alan var, güzel bir yer var. Hep dedi ki burası mı ey Cebrail, burası mı diye işaret etti. Ziraat olan yerlerden geçtiklerinde Cebrail dedi ki burası değil, burası değil. Neticede geldiler ta ki Mekke'ye kadar ve onları Mekke'ye indirdi, beytin yanına. Beyt o zaman yok tabii ki. İbrahim Sare'ye ahitte bulunmuştu ki onları bırakacağım ve geri döneceğim. Onlarla beraber konaklamayacağım, kalmayacağım. Demek ki rivayette de böyle gelmişti. Onları indirdiğinde bir tek ağaç vardı beytin orada. Hacer üzerindeki abayı, kisayı onun üzerine attı ve onun altında gölgelendiler. İbrahim Aleyhisselam onları oraya bıraktığında, ayrılmak istediğinde Sare dedi ki, Sare'ye doğru ayrılmak istediğinde Hacer dedi ki ey İbrahim, bizi buraya bıraktığın ne bir ins var, ne bir dost var, ne bir kimse var, ne su var, ne ziraat var, hiçbir şey yok burada. İbrahim Aleyhisselam dedi ki Allah beni sizi buraya indirmem konusunda, bırakmam konusunda böyle emretti. Allah bana bu şekilde emretti. Allah size yeterli olacaktır. Sizin kafiniz Allah'tır. Sonra ayrıldı onlardan. Keda bölgesine geldiğinde Zituva'da bir dağdır o. İbrahim Aleyhisselam onlara dönerek ve dedi ki, dua etti. Ey Rabbim, ben zürriyetimin bir kısmını buraya bıraktım emanet olarak. Bir vadin gayri zi zir'in, ziraatı olmayan bir vadiye bıraktım. Evinin yanında, harem evinin yanında. Ey Rabbim, ki onlar salatı ikame etsinler. O yüzden bıraktım. İnsanların gönüllerini onlara meylettir ve onları verzukhum min semaratin leallehum yeşkurun, ürünlerle rızıklandır. Belki şükrederler. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın suresinin 37. ayeti. Bu dua etti orada. Onları ürünlerle rızıklandır. Bir önceki rivayette geldiği üzere ürünlerle rızıklandırılan kimse gerçekte burada imamlar. Yani insanların gönülleri onlara doğru meyletsin. Amaç bu. O geçip gitti. Hacer kaldı yalnız başına. Gün yükseldiğinde İsmail Aleyhisselam susadı ve su istedi. Hacer vadide hareket etti, koşturdu ve dedi ki hiçbir yardımcı var mı, bir dost var mı? Seslendi ve koşturdu. İsmail'i gözden kaybetti ve safhaya çıktı İsmail'i görsün diye. Bir su parıldadı, bir serap su şeklinde parıldadı ve ona doğru indi aşağıya. Vadinin içine indi, koşturdu tekrardan ve İsmail gözden kayboldu.
Suyu da kaybettiğinde tekrardan Safa'ya doğru koştu. Bu 7 kez tekrarlandı. Yani yukarı çıktı, suyu gördü, aşağı indi. Sonra İsmail Aleyhisselam gözden kayboldu. Bir oraya koştu, bir buraya koştu bu şekilde. En sonunda Merve'deyken ki İsmail Aleyhisselam'ı gördü. Onun yanından su görmeye başladı. 7. koşuşmasında Merve'nin üzerindeydi. İsmail taraf baktı ki bir su var orada. Ayaklarının altından çıkmış. Tekrardan döndü İsmail'in yanına ve suyun etrafını kumla çevirdi. Bir havuz oluşturdu orada. Su akıyordu. Etrafını ki kumla çevirdi. Zemme yani bağladı, çevirdi. O yüzden oraya dendi zemzem, yani bağlanan, etrafı kuşatılan su. Bir havuz oluşturdu orada. Zemzemin manası bu. Curhum kabilesi Mecaz ve Arafat tarafında yaşıyorlardı ki takriben Mekke'den 25 kilometre ötede bir yer. Onlar ki baktılar ki havada kuşlar var ki kuşlar suyun olduğu yerde bulunurlar. Yani kuşun olması suya işaret. Kuşlar var. Oraya hayvanlar hareket ediyorlar oraya doğru. Gittiler baktılar ne var diye. Baktılar ki bir kadın ve bir çocuk var. Orada da konaklıyorlar ağacın altında. Ve de su çıkmış orada. Dediler ki sen kimsin? Burada ne işin var? O da dedi ki ben İbrahim'in oğlunun annesiyim. Halilullah Rahman İbrahim. Rahman Halil İbrahim'in oğlunun annesiyim. Bu da onun oğludur. Allah'ın emriyle bizi buraya indirdi. Dediler ki bize izin verir misiniz? Biz de sizinle beraber burada kalalım. Çünkü su var, su kaynıyor orada. Daha kolaylık hayat için. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam izin verene kadar bekleyin. Onları bıraktıktan sonra üçüncü gün İbrahim Aleyhisselam geldi. Hacer dedi ki ey Allah'ın Halili, burada bir kavim var. Curhum kabilesi senden burada yaşamak konusunda konaklamak için izin istiyorlar. İzin verir misin onlara? Dedi ki izin verdim. Hacer de onlara söyledi ki İbrahim size izin verdi. Yakın bir yere yerleştiler. Çadırlarını kurdular. Hacer ve İsmail onların varlığıyla huzur buldu. İyi bir kabileydi. İbrahim üçüncü sefer onları ziyaret ettiğinde baktı ki insanlar çoğalmış orada. Bundan dolayı bir mutluluk yaşadı. İsmail Aleyhisselam hareketlenmeye başladığında, yani yürümeye biraz geliştiğinde Aleyhisselatü Vesselam böyle geliyor. Curhum kabilesinden her bir kimse birer veya ikişer tane koyun hediye ettiler İsmail Aleyhisselam'a.
Hacer ile İsmail'in geçimleri o koyunlar üzerinden oldu. İsmail Aleyhisselam onları güttü ve geçimlerini öyle sağladılar. İsmail Aleyhisselam bülûğa erdiğinde Allah İbrahim'e beyti bina etmesini emretti. Yani demek ki rivayette geldiği gibi İsmail Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam beyti bina ettiklerinde İsmail Aleyhisselam henüz buluğa ermişti. Dedi ki ey Rabbim, ben binayı nereye dikeyim? Dedi ki fil buk'atilleti enzeltu ala Adem el kubbe. Benim Adem'e kubbeyi indirdiğim o kapı tarafına, o yere bina et. Ki haremin etrafını aydınlatan bir kubbeydi o. Allah'ın indirdiği kubbe tufan gününe kadar, Nuh Aleyhisselam'ın tufanına kadar oradaydı. Tufanda Allah kubbeyi oradan kaldırdı. Tüm dünya suda boğuldu ama o Kabe'nin olduğu yer suda boğulmadı. O yüzden oraya Beytül Atik denir. Atik'in iki manası var genelde kullanılan. Bir atik yani eski, bir de atik var yani azat, özgür. Boğulmaktan kurtulduğu için, boğulmadığı için suların altında Beytül Atik dendi oraya. O yerin adı bu yüzden yani boğulmayan mekan. Allah İbrahim Aleyhisselam'a beyti bina etmesini emretti. Ama İbrahim Aleyhisselam nereye bina edeceğini bilemedi. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Beytin hattını çizdi bu şekilde. İşaretini gösterdi. Dedi ki buraya bina edeceksin. Allah evin temellerini, yer var. Temellerini cennetten indirdi. İbrahim Aleyhisselam onu temelin üzerine bina etti beyti. Allah'ın Adem Aleyhisselam'a indirdiği o Hacer-ül Esved indiğinde kar gibi bembeyazdı. İnsanların günahlarından dolayı, kafirlerin günahlarından dolayı esved de, Hacer-ül Esved yani kararmış taş, karardı. İbrahim Aleyhisselam ki binayı, beyti bina etti. Sonra gittiler Ebu Kubeys Dağı'ndan Hacer'i getirdiler. Şu anki bulunduğu yere koydular. Hacer-ül Esved'e kadar İbrahim Aleyhisselam temelden Hacer-ül Esved'e kadar Kabe'yi tam 9 zira yüksekliğine kadar ulaştırdı. Yani binanın uzunluğu Hacer-ül Esved'e kadar, temelinden Hacer-ül Esved'e kadar 9 ziradır. Zira parmak ucundan dirseğe kadar ölçü birimi. Hacer-ül Esved'in yeri 9. zirada. Ondan sonra üzerine bina etti. Cebrail geldi, Hacer-ül Esved'i ona gösterdi. O da oradan çıkarttı ve olduğu yere koydu. Şu anki bulunduğu yere. Sonrasında Cebrail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ı aldı. Hac yaptırdı. Başından sonuna kadar Adem Aleyhisselam'ın yaptığı gibi hac amellerini gösterdi. Sonrasında dedi ki, bu ayeti okuyor İbrahim Aleyhisselam. Rabbi ic'al haza beleden aminen. Bu beledi emin bir beled kıl, şehir kıl ve onun ehlini ürünlerle rızıklandır. Kim iman ederse onlardan, Allah'a iman eden ve ahiret gününe iman edenleri rızıklandır.
İmam diyor ki, yani insanların kalplerini, semerat burada kalp, sevgi. Onun ehlini, yani Kabe'nin ehlini, sahiplerini insanların gönülleriyle rızıklandır. İnsanlar onlara meyletsinler, hep onlara dönüş yapsınlar. Diğer bir rivayet Ayyaş'tan getirmiş burada. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. Munzir Es-Savri diyor ki, İmama sordum, dedim ki, Hacer hakkında sordum. İmam dedi ki, Allah cennetten 3 tane taş indirdi. Birisi Hacer-i Esved ki onu İbrahim Aleyhisselam'ın emanet etti sonrasında. O da geldi oraya koydu. Ve makamı İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın başını yıkamak için, ayağı attan inmemek için ayağına bastığı taş ki izleri var. Şu an Kabe'nin yanında üzerinde 2 tane ayak izi olan bir taş. Bu da cennetten indi. Ve İsrailoğullarının içindeki o taş ki Allah ondan 12 pınar fışkırmıştı. Bu 3 taş cennetten indi. Ve dedi ki İmam Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'a bırakılan, emanet edilen o taş ki getirdi oraya koydu. Bu indiğinde normalde bembeyazdı. İnsanların hataları, Ademoğlunun hataları onu kararttı. Esved de. Yani siyahlaştırdı. Oldu Hacer-ül Esved. Tekrardan Ali İbnül Hüseyin Aleyhisselam'dan geliyor. Ey Rabbim, bu şehri güvenli kıl, onun ehlini rızıklandır. Bu ayet hakkında dedi ki İbrahim Aleyhisselam bununla bizi kastetti. Burada rızıklandırılan ehil biziz. Yani insanların sevgisini bize doğru döndürmesini istedi Allah'tan. Ama insanlar cuhud ettiler. O vasiye yani vasilere cuhud ettiler, inkar ettiler. Aynı bu ümmetin hali gibi, az bir grup hariç. Bu da böyle gelmiş şimdi Bakır Aleyhisselam'dan. İbrahim Aleyhisselam dua ettiğinde Rabbine, bu şehrin ehlini rızıklandır ki insanların gönülleri onlara doğru dönsün, meyletsin. Bu duanın ardından Ürdün topraklarından bir parça koptu ve yöneldi Kabe'ye doğru tavaf etmek için, yani duaya icabet olarak. 7 kez tavaf etti. Ürdün topraklarından bir parça olduğu yerden koptu, geldi Beyt'e doğru, Kabe'ye doğru ve tavaf etti 7 sefer. Allah'ın emrettiği yerde durdular. Orada kaldılar. O yüzden Taif'e Taif dendi. Taif gerçekte Ürdün'e ait bir toprak parçası. O emirden, o duadan sonra kopup geldi, tavaf etti. O yüzden oraya Taif dendi. Allah'ın emrine itaat etmek için, duaya icabet etmek için. Taif'in manası bu. Taif Ürdün'den bir toprak parçası.
Tavaf etti ve olduğu yerde kaldı Allah'ın emrinden. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan dedi ki Allah Hacer-ül Esved'i cennetten Adem'e indirdi. Kânet el beyt durreten beyda. Beyt yani ilk indiği haliyle aynı bembeyaz bir taştı. Parıldayan, ışıldayan bir taştı. Aynı yüzük taşı gibi. Allah onu sonra semaya doğru kaldırdı ki aynı bu Beytül Mamur'daki yerine hizasındaydı onun. Yani Kabe, Beytül Mamur'daki Kabe'nin, Beyt'in hizasındaydı. Oraya doğru kaldırdı. Melekler orayı tavaf ettiler, hac ettiler. Her gün tam 70 bin melek tavaf etti orayı ve bir daha asla sıra gelmedi onlara çokluklarından dolayı. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'a böyle bir soru soruldu. İnsanlar Nebi sallallahu aleyhi ve aleyh'den önce hac ediyorlar mıydı ki böyle bir algı var. Sanki ilk kıble Beytül Makdis'miş gibi, Kudüs'teki Beytül Makdis'miş gibi ondan başka bir yer yokmuş gibi böyle bir algı var. Hac sonrasında varmış gibi. Soru soruldu. Nebi'den önce de hac var mıydı? Yani Kabe var mıydı? Hacı var mıydı? Dedi ki evet, Kur'an'da bunun pek çok tasdiği vardır. Şuayb aleyhisselam Musa aleyhisselama dedi ki onu evlendirdiğinde ki şart koşuyor kızlarından birini vermek için. Diyor ki ala en tecureni semaniye hicac, bana kiralık çalışmanı istiyorum tam 8 hac. Ayet böyle geliyor. Bu Kasas suresinin 27. ayeti. 8 hac müddetince benim yanımda çalışmanı istiyorum. İmam diyor ki Şuayb aleyhisselam 8 sene demedi. 8 hac dedi. Yani hac var. O zaman da hac vardı. Adem aleyhisselam, Nuh aleyhisselam hac etti. Süleyman aleyhisselam, Davut aleyhisselam hac etti. Cinler hac ettiler, insanlar hac ettiler, kuşlar, rüzgar, Musa aleyhisselam kırmızı bir devenin üzerinde hac etti. Lebbeyk, lebbeyk diyordu haccında. Allah da ayetinde diyor ki, burada ayet söylüyor İmam Aleyhisselam, Ali İmran'ın 96. ayeti. İnne evvele beytin vudi'a linnâs. İnsanlar için ilk koyulan ev, ortaya çıkarılan ev ki Bekke'dedir, mübarektir, hidayettir alemler için o Kabe'dir. Sonra bu ayeti söylüyor. İbrahim onun temellerini yükseltti İsmail'le beraber. Yani o zaman da hac vardı. İmam Aleyhisselam bunları örnek ediyor ki hac gerçekte Adem Aleyhisselam'dan beri var. Yani ilk kıble gerçekte Kabe. Bu da böyle.
Bu da diğer bir rivayet ve son rivayet. Tefsir-i Kummi'den. İbrahim Aleyhisselam diyor ki Rabbena veb'as fihim rasulen minhum. Ey Rabbim, ey Rabbim onların içinden bir Resul gönder. Bu kısımla alakalı. Dedi ki yani İsmail'in çocukları içinden. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki İbrahim Aleyhisselam'ın duası burada benim. Yani onların içinden ki Resuller gönder. Onlara ayetlerini okusun. Böyle geliyor şimdi. Rabbena veb'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitab vel hikme yuzekkihim. Allah'ım, ey Rabbimiz, onların içinden bir Resul gönder. Onlara ayetlerini okusun. Onlara kitabı öğretsin, hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Onlardan kastı bu rivayete göre yani İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarının içinden gönder bir Resul. Resulullah diyor ki sallallahu aleyhi ve aleyhi, o kastettiği benim, beni kastetti. Yani bizi kendi zürriyetinden görmek istedi ve Allah da kabul etti. Nimetlerin en üstünü velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana adaahum.